İnanıyoruz diyoruz ama Helim Ağa'nın hikayesine dönüyor. Karada dokuz türlü yüzgeç bilir, eşek suya düştü mü hepsini unutur, boğulur. Ne, la ne lazımdı bu kadar yüzmeler? Eğitim, tekvando, siyah kuşak, sarı kuşak, stüdyoda minder üstü, efendim adamı üçe katla beşe doğra, sonra karşına biri çıktı mı hepsini unut, dayağı ye. E şimdi neye yaradı bu kadar talim ve terbiye? Nerede lazım idi? Karşına bir düşman çıkınca lazım idi bu kadar efendim kung fu, mumfu, tekvando bilmem ne bilmem ne. Ondan sonra yüzün morarmış geldin. E ne oldu? Kaç gündür ders alıyordun? Ama adam diyor zaten adamı görünce diyor, adam diyor beni ayağa kalkmadan zaten diyor bir vurdu indirdi diyor. Vuracağım ama dikine duramıyorum diyor. Yani kalkamadım ki diyor yani. E ne lazım idi bu kadar? Orada lazım idi. O zaman bu dualar nerede lazım? Başına bela gelende lazım. Bu zikirler nerede lazım? Ölürken zikir lazım. Ezrail Aleyhisselam bir göründü, alttan üstten bizimki koyverdi. Yatak yorgan perişan oldu gitti. Orada altın üstünü koyvereceğine Allah diyebilmek lazım. La ilahe illallah diyebilmek lazım. Men kâne âhiru kelâmi la ilahe illallah dehalel cennet. Son sözü la ilahe illallah olan cennete girdi. Müjdesine ermek lazım. Münafık gibi. Aa sen mi geldin? Bu ne ya? Ne bu ne ya? Bu ne ya'dan cennete gidilmez. Aptallık salaklık yapma. Kabre girdin, münker nekir geldi. İşte Rabbin kim? Rabbi Allah dini el İslam. Rabbim Allah dinim İslam ve Resulü Muhammedun aleyhissalatü vesselam diyebilmek lazım. Sen bunu yoksa münafık gibi ağzını açıp da aynı Buhari hadisinde sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde tarif ederek de ha ha yapıyor. Hadis-i şerifte aynı bu harflerle. Aptallaşmış ve şaşırmış ve bunalıma girmiş vaziyette. Kainatın efendisinin sureti geliyor. Sallallahu aleyhi ve sellem'in görüntüsü geliyor. Aynı canlı görüntüsü geliyor kabre. Ya şu ölmekten çok korkuyorum da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i mahşerden evvel ilk kabire girince göreceğiz diye seviniyorum. Yani bir orada beklentim var. Çünkü herkese görünüyor. Kafir, münafık, facir. Herkese. Aynı canlı geliyor. Tabi Buhari hadisidir, hiç şüphe getirmez. Ma tekul fi hakkı hazer racül. Bu zat hakkında ne dersin? Görüşün nedir? Ya işte benim peygamberimdir, ben ona tabiydim diyen kurtuluyor. Ama kafir zaten tanımıyorum diyor. En büyük bomba münafığın elinde patlıyor. Çünkü belki de namaza geldi, belki de tarikata girdi, belki de bizim bir etrafımızda dolandı. Ama ajanlık için içinde iman yok idi. Böyle münafık adamlar da ağzı bir karış açık kalarak ha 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 yapıyor böyle. Ve ondan sonra insanlar bunun hakkında bir şeyler derdi diyor. İnsanlar bunun hakkında bir şeyler derdi diyebiliyor. Yani peygamber deniyordu buna.
Bunu benim peygamberim diye sahiplenemiyor. Kendisine izafe edemiyor. Benim peygamberim ve nebiyyi Arapçasında benim nebiyim diyemiyor. Çünkü içinde iman yoktu. Milleti kandırmaya gelmişti. Hacca ümreye gitmişti. Konvoylara katılmıştı. Göz boğacılık için. İnanmıyor. Böyle de münafık var. O zaman ne diyorlar ona? La derayte ve la teleyte. Sen bunun kim olduğunu da bilmedin. Bunun Resul olduğunu ifade eden sözü de inanarak söylemedin. Hadi gel bakalım diyorlar. Feyutraku bi mitrakatin, bir darbe indiriyorlar. Peygamberim diyemediği için bir darbe indirili, indiriyorlar. Cehennemden o darbeyle ateş şuleleri efendim kabrinde onu yandırıyor. Kabri ateş doluyor. Kabri ateş doluyor. Bu işler manevidir. Zahiren de görenler olmuştur. Bazı kere mezar açanlardan e, kabirdeki cesedi, taze ölüyü de sipsiyah yanmış olarak görenler de mevcuttur yani. Sipsiyah yanmış görenler, gözüyle görenler de rastlamışım. Evet, sipsiyah olmuş. Çünkü onu orada yakan yok. Bir darbe indiriyorlar, ateş doluyor. Allah'ım kabrimizi cennet bahçelerinden bir ravza eyle ya Rabbi. Cehennem çukurlarından bir hufre eyleme ya Rabbi. Amin ya Rabbi, mübarek cuma gecesi hürmetine Allah'ım. Bu cemaata gelen sohbete geldiler, senin rızan için dinleyenler hürmetine Allah'ım. Ya Rabbi bizi zayi etme ya Rabbel alem. Ve ya hayran nasır.